Uzun bir yerden sonra tekrar merhabalar. Bir türlü video çekecek fırsat bulamadım. Çok yoğundum. Aslında bir sonraki video resume ve cover letter ile ilgili olacaktı ama maalesef önce hasta oldum, sonra zaman uyduramadım. Ama bundan sonraki video muhtemelen o olacak. Bugün günlerden 3 Haziran Cuma. Şimdi uçak bileti aldık. Montreal'e gidiyoruz hafta sonuna geçirmek için. Bir de orada konsere gideceğiz. Rufus Du Sol konseri. Umarım güzel bir yolculuk olur bizim için. Oradan da elimizden geldiğince bir şeyler çekip paylaşmaya çalışacağız.
Solda istiyorsan sola doğru
Şimdi anladım. Solda deyince.
Dodo?
Montreal'e geldik. Havaalanından çıktık. Otele geçtik. Eşyaları bıraktık. Üstümüzü değiştik. Bir şeyler yemeye çıktık. İlk izlenim. Bulunduğumuz yer direkt merkez zaten. Otelde bayağı bir güzel yerde bulmuşuz bilmeden. Şans eseri. Ve binalar falan bayağı güzel. Yani Vancouver gibi değil en azından. Daha eski, daha tarihi bir dokusu var. Bakalım gezdikçe göreceğiz daha fazla. Evet, cumartesi günü uyandık. Hava muazzam bu arada. Vancouver'dan sonra özellikle bir de şöyle bir güzellik var. Burası Vancouver gibi değil. Akşamları da böyle buz gibi olmuyor. Vancouver bu aralar gündüz biraz sıcak olsa da akşam yine soğuk oluyor. Neyse, dün akşam biraz gezme fırsatımız oldu. Gözlüğü çıkarayım da sürekli gözlükle çıkıyorum videolarda, onu fark ettim. Ondan sonra ya genel olarak güzel şimdilik. Bakalım bugün neler göreceğiz, neler yapacağız. Fırsat buldukça video çekip paylaşmaya çalışacağım. Aha burada. Notre Dame'ın önüne geldik. Burada böyle sokak festivali gibi bir şeyler var. İnsanlar eğleniyor, kopuyor. Şu an müzikten de belli oluyordur muhtemelen sesten mikrofona geliyorsa.
Turist Ömer.
Dodo hiçbir şey değil.
Nere olduğuna bakıyor. Girebilir miyiz?
Hiçbir şey değil.
Hiçbir şey çıkmadı.
Düz gidelim.
Nereye düz gidiyoruz? Yol göster. Turist rehberim. Tur rehberim pardon. Galiba burası teras barlar ve restoranlarla meşhur. Çünkü her yerde teras bar ve restoran var. Biz de birine gelelim dedik, oturalım. Biraz dinlenelim diye bayağıdır yürüyoruz. Ve şansımıza mekandaki en güzel masa boştaydı. Muazzam bir yer cidden. Bence buraya gelmeyi düşünen arkadaşlar varsa değerlendirsinler. Burası da mekanın manzarası. Ve tam olarak şurada da bu akşam konsere gideceğimiz yer. Umarım güzel geçer, keyifli geçer. Bayağı heyecanlıyız konser için. Bugün Montreal'de son günümüz. Birazdan otelden çıkacağız. Dün konser güzel geçti, eğlenceliydi. Ama biraz sıkıntılıydı. Biraz ondan bahsetmek istiyorum açıkçası. Önceden buraya taşınma vesaire ihtimallerinden bahsetmiştim ama galiba vazgeçtik. Çünkü burada şöyle büyük bir sıkıntı var. Bilmiyorum, belki burada yaşayanlar katılmayacaktır. Ama Vancouver'la kıyasladığımızda buradaki insanlar biraz daha kabalar oraya göre ve biraz daha kurallara aykırı yaşıyorlar. Ya biraz değil, bayağı. Geldiğimizden beri sürekli bize denk geldi diyeceğim ama yani geldiğimizden beri 2 günde sürekli aynı şeyleri görünce bunu fark ettik. Mesela kırmızı ışık uyan yok. Yani şöyle araçlar uyuyor genel olarak ama ilk geldiğimizde 2 kere bisiklet çarpma tehlikesi yaşadık. Kırmızıda geçtiği için arkadaşlar arabada ona çarpmasın diye yardıra yardıra arabaların yeşil yandığı yerde. Üstüne 2 kere de araba galiba dönerken üstümüze çıkıyordu vesaire. Yani 1,5 yıldır Vancouver'da hiçbir şey yaşamadık. Şurada 2 günde böyle şeyleri sürekli yaşar olduk ve insanları da görünce böyle biraz. Bir de dün konser ortamında insanların ne kadar Umursamaz ve bencil olduğunu görünce biraz böyle evet şehir güzel ama burada biz yaşamayalım moduna girdik bile. Ya zaten sadece bir düşünceydi ama o düşünce de kafadan silinmiş oldu en azından. Yoksa şehri bayağı sevdik. İşte şehrin yapısı, mimarisi bayağı güzel. Bu arada genel olarak masraflardan bahsedeyim biraz. Gelmeyi düşünen olursa Kanada içerisinde biz otele galiba 2 günlük işte 300 dolar gibi bir şeye mal olacak herhalde. Vergi dahil. Uçak biletleri pahalı. Uçak biletleri zaten en çok şaşırtan şey bizi. Çünkü Vancouver'dan Los Angeles'a, San Francisco'ya uçak bileti buluyorsun. Kişi başı atıyorum 300-400 dolara. Biz buraya iki kişi 850 dolar falan uçak bileti verdik. Biraz saçma geldi. Bu arada Vancouver Montreal yani gelirken 4,5 saat falan, dönerken de 5 saat süreceği görünüyor. Bu sebeple bir nebze de normal açıkçası ya bu kadar olması bilet fiyatlarının. Ama işte işin komik tarafı aynı mesafeler Los Angeles ne bileyim daha uygun bilet bulunabilirken veya Meksika'ya 500 dolara falan böyle, tabii biraz kampanyalı dönem ama Montreal'e baktım hiç kampanyalı dönem gibi bir şey de yok. Yani en ucuz bilet bulabildiğimiz biletler aşağı yukarı bunlardı. Onun dışında yeme içme. Yeme içme standart yani Vancouver'dan çok bir fark yok. Gittiğiniz yere göre değişiyor. Ama yani ucuz da yiyecek bir şey bulabilirsiniz. İşte pahalı da bir yerlere gidebilirsiniz. Onun dışında bugün de şimdi çok meşhur bir bagelci var. Bavulları bırakabilirsek oraya gitmek istiyoruz. Hatta şu işte Merve söylemişti. Şöyle bir durum var. New York'la burası arasında böyle en iyi bagel'ı kim yapıyor gibi bir durum varmış galiba. Bagel da işte buranın simidi. Biliyorum biliyorum. Konserveye sıra yapmışlar. Şimdi bagel yemeye geldik. Geldik derken yedik bitti bile. Video çekemedim çünkü çok acıktık. Biraz uzakmış beklediğimizden. Zaten yürümeyi düşünürken kafamda ne var ya?
Çiçekler var.
Yürümeyi düşünürken son anda vazgeçip Uber çağırdık. İyi yapmışız. Çünkü yokuş yukarı bayağı yürümemiz gerekiyormuş. Muhtemelen bayılırdık. Biraz da çanta da ağırdı. Bu arada dur, application'ı bulmak istiyorum. Application değil de bir tane sistem neydi? Bu Stasher diye bir şey var. O otelde bırakamadık çantayı. Stasher'a yönlendirdiler. Stasher'dan başka bir yer ayarladık. Orada başka bir otel. Ondan sonra bavulu aldık. Başka bir tane Stasher üzerinden rezervasyon yaptığımız yere götürüp bıraktık. Sadece sırt çantalarımızla gezeceğiz bugün saat 5'e kadar falan. Sonra havaalanına gideceğiz. Bu arada bagel mükemmeldi. Özellikle sadece susamlı olan Fairmont Bagel diye bir yer. Burada olanlara veya gelmeyi düşünenlere tavsiye ederim. New York'takini yemediğimiz için daha kıyas yapamayacağız ama bu zamana kadar yediklerimiz arasında en güzeli buydu. Bu arada merak ediyorum, bagel yiyen varsa bagel mı simit mi? En çok neyi seviyorsunuz?
Simit.
Bu arada bugün galiba burada bulunduğumuz yerde bisiklet turu ya da ona benzer bir şey var. Yol kapatılmış anladığım kadarıyla. Araba geçmiyor hiç. Sürekli sürü halinde bisikletler geçiyor.
İnsanlar muhtemelen bir yerlere gidiyor, birlikte bir şeyler yapıyorlar. Şimdi Montreal'in en büyük yeşil alanlarından birine geldik. Burada çok tatlı köpekler var. Tiplere bak. Ne kadar görünecek bilmiyorum ama.
Ya.
Şöyle kardeş kardeş gidiyorlar arkadaşlar.
Çok tatlılar ya.
Dün Notre Dame'ın orada dans eden arkadaşlar bugün burada dans ediyorlar. Bunlar herhalde geziyor böyle şey. Anıt turu gibi bir şey mi anlamadım yani. Aynı kişilere denk geldik. Burada yine kopuyorlar. Bu arada biraz önce göstermeye çalıştığım o iki tane küçük yavru köpek. Bunlar çok tatlılar ya. Köpeklerin peşinden mi gidiyoruz acaba?
He. Ya şunu alıp kucaklayasım var şu siyah.
<laughs> Kaçırabilir miyiz acaba?
Ya da
Ormanda birileri bateri çalıyor ama muhtemelen içeride mi? Yo, dışarıda çalıyor ha bayağı. Abi keyfe gel, ne güzel. Evet, Montreal'de son zamanlarımızı geçiriyoruz. Merkeze döndük. Bir tane müzeye gittik. Sergiye daha doğrusu. Ondan sonra soğuk kahvelerimizi aldık. Şimdi bavulu bıraktığımız yerden gidip bavulu alacağız. Oradan da havaalanına doğru yola çıkacağız.
yani inşallah bavul.
Bu arada biz cuma geldik, pazar dönüyoruz. Bu 3 gün için burada otobüs kullanabileceğiniz, sınırsız otobüs kullanabileceğiniz pass var. 14,5 dolardı galiba. Cuma günü saat 5 itibariyle başlıyor. Pazartesi sabah 5'e kadar mı 8'e kadar mı sınırsız kullanıyorsunuz. Bence çok uygun. 3 gün boyunca bütün metro, otobüs, bütün her yerde geçerli. Uzun bir yolculuğun ardından yeni vardık havaalanına. Daha doğrusu havaalanının dışına da çıktık şimdi. İçeride maske hala zorunlu, uçakta da zorunlu. Hatta şöyle bir rivayet var, Kanadalı bir arkadaş söyledi. Delta Airlines falan veya işte Amerikan Hava Yolları Amerika'dan buraya uçarken Amerika'da serbest. Kanada'nın hava sahasına girdikten sonra anons geçiyormuş maskelerinizi takın diye. Burada yasak olduğu için. Hatta burada da şöyle bir anons geçti. Bu yasağa uymayan kişiler aşağı indiğinde yetkililerle karşılaşacaktır gibisinden böyle. Yani hafif tehditkar bir şekilde.
Neyse, şimdi vardık. Biraz sıkıntılıydı. Şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Biz havaalanına uçağımızdan 2,5-3 saat öncesinde harekete geçtik. Uber kullanmak istemedik çünkü Uber 50 dolar civarı bir şeydi. 50-60 dolar vermek istemedik zaten. Unlimited otobüs bileti vardı. Ve otobüs geldiğinde son bir kişilik, daha doğrusu son iki kişilik ama bir bavulluk yer vardı. Şoför çıktı, bir tane çantası olan kim var diye. Bizden öncekilerin iki çantası olduğu için almadı, bizi aldı. Şansa bindik. Rezalet bir trafik vardı. Gerçekten Montreal'e giderseniz havaalanına gitmeden önce bir 3-3,5 saatinizi verin. Çünkü muhtemelen her zaman aynıdır diye tahmin ediyorum. Bağlantı çok fazla. Yol çok kötü tıkanıyor. Biz ucu ucuna yetiştik. O kadar erken gitmemize rağmen uçağa kapıya girdiğimizde bizim uçağın yarısını almışlardı. Yani yarısı değil de büyük bir kısmını almışlardı zaten. Neyse, kaçırmadık uçağı. Onun dışında güzel bir hafta sonu oldu. Biraz yorucu oldu şu dönüş yolundan dolayı. Bir de uçak dönüşte biraz daha uzun sürüyor. Ama keyifliydi. Gitmeyi düşünen herkese tavsiye ederiz. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki video resume ve cover letter ile alakalı olacak. Uzun süredir çekemedim. Notlarım hazır ama bir türlü oturup da uğraşamadım. Önümüzdeki hafta çekip yayınlamayı düşünüyorum. Bir sıkıntı olmazsa. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.